Merhaba sevgili çekirgeler. Tarihteki ilk şifreleme örneklerine devam ettiğimizde genellikle sivil amaçlı kullanıldığını görmekteyiz. İlk askeri amaçlı şifreleme örneği M.Ö. 5. yüzyılda Yunanlar tarafından kullanılan Scytale şifreleme aletidir. Kriptografik bir cihazdır. Spartalılar tarafından kullanılan bir sarmal şifre aletidir. Kullanımı nasıldır? Şöyle düşünelim, bir tahta parça düşünün. Üzerine parşömen ya da deri bir şerit sarıldığını düşünelim. Ve mesajı üzerine yazalım. Mesaj bunun üzerine yazıldı. Şeritler sarılırken. Daha sonra o şeritleri çıkarttığımızda ne oluyor? Karmaşık harflerden oluşan bir şerit var elimizde. Hiç mesaj okunmuyor. Tekrar karşı taraf çapı aynı olan tahta parçaya, silindir şeklinde, rulo şeklinde tahta parçaya bu şeridi tekrar sardığında o anlamsız şerit, anlamsız mesaj ne oluyor? Anlamlı hale geliyor. Deri bir şerit kullanıldığında burada aslında bir steganografik dokunuş oluyor. Nasıl? Eğer mesaj deri bir şeride yazıldıysa yazılar gözükmeyecek şekilde, ters bir şekilde bu deri şerit habercinin beline takıldığında kemer gibi karşı tarafın hiç dikkatini çekmiyor. Örneğin tarihte M.Ö. 404 senesinde Pers'ten yola çıkan 5 haberciden sadece bir tanesi sağ salim Lisander'e, Spartalı Lisander'e ulaşmıştır ve belindeki kemeri Lisander'e vermiştir. Ne yapmışlardır? Lisander de kendisi yine aynı karşı tarafın kullandığı çapın aynısı kalınlığında, aynı kalınlığında bir tahta parça kullanarak o deri şeridi sardığında mesajı okumuş ve Perslerin yine Spartalılara yapacağı saldırının haberini almıştır. Hazırlık yapmıştır ve yine tarihte bir değişiklik olmuştur. Yunanlılar, Spartalılar Perslerin saldırısına karşı hazırlıklı olmuş ve savaşı kazanmıştır. CryptoMath yarışmamızın sezonlarında Scytale ve Cryptex sorularını rastlayabiliyoruz. Örneğin ilk sezon kırmızı montlu kızda Scytale sorusu vardı. Hazırlıklı olursanız eğer mesela ilk sezonda çıkan Scytale sorumuzda böyle bir rulo kullanmıştık. Soruda rulonun çapını veriyor. Yarıçapı 1,5 santim demişti. Çapı 3 santim. Hazırda bir alüminyum folyo streç film rulosu varsa işinize yarayabilir. Ya da çapı 4,5 santimlik bir kağıt havlu rulosu hazırda bulunabilir. Çünkü biliyorsunuz ki sadece bir tane birinci oluyor takımlarda. Bir takım 20 puan alıyor. Hız çok önemli. Tabii her soruda aynı ruloyu kullanabilir miyiz? Hayır. Soruda gerekli bilgileri veriyor. Dediğim gibi kırmızı montlu kız ilk sezonda çapı 3 santimlik bir Scytale hazırlamamızı istiyordu. Alüminyum folyo rulosu bunu çok güzel karşılamıştı. Eğer elinizde bu tarz bir materyal yoksa hemen A4 kağıdından, kartondan hazırlıyorsunuz. Şeritler kesiyorsunuz, sarıyorsunuz ve bakalım mesela kırmızı montlu kızın ilk sezonunda burada anlamlı Bir mesaj çıkmış. Bilgisayarımıza geçelim bakalım. Nasıl bir soruymuş? Anlatayım size.
Scytale ilk askeri amaçlı kullanılan şifreleme tekniğidir ve Spartalılar tarafından kullanılmıştır dedik. Şimdi CryptoMath 1. sezon 5. bölüm kolay olmayacak. Yine Berke ile Senem arasında çok güzel bir hikaye vardı. İkisi arasında geçen dikkatli bir şekilde hikayemizi okuduk. Daha sonra sonlara doğru dikkatimizi çeken bir kısım oldu. Neresi? Bakalım şöyle. Sabredin, kolay olmayacak biliyorum. Tüm her şeyi anlatacağım. Lütfen sabredin. Nedir bu? Bakın bazı harfler büyük büyük yazılmış. S, C, Y, T, A, L ve E. Scytale. Yani burada ipucunu vermiş. Zaten bu ipucundan sonra zaten devamına baktığımızda bakalım bariz bir şekilde Scytale yapacağımızın detayları verilmiş. Neden? Çünkü burada resim var bakın. 1,5 santim yarıçaplı bir rulo resmi var. Eller var burada görüyorsunuz. Burada 1,5 santimlik bir ruloya ihtiyacımız var. Mesela bu alüminyum folyo, streç film rulosu oluyor. Başka neler var? Bir sürü sayı öbekleri var. Üçlü üçlü 1, 16, 4, 4, 7, 4. Tamam. Bir de şerit için ölçüler verilmiş. Nasıl bir şerit istiyor bizden? Bakalım. 28 santim uzunluğunda, 2 santim eninde ama 1, 1 bölünmüş ortadan 2'ye. Sonra da yine sütunlar da 1, 1 bölünmüş. Demek ki burada 1'e birlik kareler oluşmuş. Şöyle baktığımızda 1'e birlik kareler oluşmuş oluyor. Değil mi? Çünkü 2 santimi tam ortadan bölmüş. Burası 1 santim, 1 santim. Burayı da 1 santim al diyor. Demek ki buralarda karelerimiz oluşacak. Benzer şekilde böyle 28 tane bir sütunda, 28 tane diğer sütunda. Çünkü 28 santimlik bir şeridimiz var. Karelerimiz var. Peki ne olacak bu? Nasıl olacak? Bu sayılar nedir? Devam ettiğimizde bakın uzun bir metin vardı. 10 bölümden oluşan çok faydalı bilgilerin olduğu şahane bir metin. Dikkatli okuduk. Peki bu uzun metin bu bölümde niye verilmiş? Bakın güzellik şuradaydı. Şu üçlü sayı öbekleri neyi anlatıyor? 1, birinci bölüm, birinci bölüm, 16. kelime, 4. harf. Çok güzel. Benzer şekilde 4. bölüm, 7. kelime. Yani 4. bölümdeki 7. kelimenin 4. harfini alacaksın. Benzer şekilde 6. bölümdeki 20. kelimenin 5. harfini alacaksın diyor. Bakalım. 1, 16, 4 yazıyordu önce. Birinci bölüm, birinci bölümde 16. kelimenin 4. harfi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. kelimenin birinci bölümdeki 16. kelimenin 4. harfi. Çünkü 1, 16, 4 yazıyordu. 4. harfimiz P.
Bunu not aldık. Scytale'imizde ilk kısma P'yi yazacakmışız demek ki. Daha sonra ne vardı? 4, 7, 4 yazıyordu. Ona bakalım. Dördüncü bölümde, dördüncü bölümü buldum. Uzun bir bölümmüş. Dördüncü bölümde yedinci kelimenin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedinci kelimenin çünkü 4, 7, 4 yazıyordu. Dördüncü bölümdeki yedinci kelimenin dördüncü harfini al. A harfi. Az önce P yazmıştık ya, yanına A yazıyoruz. Şimdi 1'e birlik şeridimiz vardı. P ve A'yı yazdıktan sonra tekrar alta geçiyoruz. Bir sonrakinde ne yazıyordu? Bir sonrakinde 6, 20, 5 yazıyordu. Yani 6. bölümdeki 20. kelimenin 5. harfini al. O da A'ydı. A'yı da buraya yazıyorsunuz. Benzer şekilde bir sonraki de işte neydi? 6. 6, 2, 4 yazıyordu. 6. bölümdeki ikinci kelimenin 4. harfi. Bunları dikkatli bir şekilde tek tek saydığınızda yine A olduğunu göreceksiniz. Böyle bu şekilde şeridinizi harflerle tamamlayacaktınız. Ve bakalım bunu yaptıktan sonra ne oldu? Scytale'imizi de hazırladık. Eğer alüminyum folyo varsa onu kullanabilirdiniz. Ya da işte yarıçapı 1,5 santimlik silindir oluşturacaktınız. Taban yarıçapı 1,5 santim olan. Gayet güzel oluşturduğunuz bu şeridi etrafına sardığınızda bakalım neler çıkıyordu. Bu şekilde sardığımızda bakın P, A, A, A demiştim. P, A, A, A şeklinde devam etmiştik. Şuradan bahsediyorum. P, A, A, A bu şekilde devam etmiştik. Bakın ne çıkmış? Okurken şu şekilde şöyle şöyle okuyoruz. Dikkatli olalım. Bakalım. Pazar saat 8'de Kız Kulesi'nde buluşmalıyız. Parolamız Üsküdar. Parolamız bakın Üsküdar. Demek ki bizim cevap olarak yazmamız gereken neymiş? Üsküdar. Küçük harflerle yazmamız gerekiyordu. CryptoMath 4. sezon 3. bölümde de Cryptex sorumuz vardı. Metinde Cryptex'in nasıl hazırlanacağı detaylı şekilde anlatılıyordu. İpucu olarak da teneke meşrubat kutusu kullanabilirsiniz destek olarak dediğinde Cryptex'imizin boyutlarıyla alakalı gözümüzde bir canlanma oluşuyordu. Bakalım şöyle şurası teneke meşrubat kutusu diyor bakın. Ve çıkan ifadede bir saat, soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti. Yani yine onu da söylemiş, 4 haneli sayı arıyorsun demiş. Burada bir 4 haneli sayı çıkacak. Peki Cryptex nasıl hazırlanacak? Yine tüm detaylarıyla anlatılmış. Scytale'den farklı olarak burada tek şerit halinde hazırladığın şeritleri tek sıra halinde bu şekilde birleştirmen gerektiğini anlatıyor. Uzun bir tek şerit olacak. Hani Scytale'de böyle bu şekilde 2-2 yazmıştık ya, bu Cryptex'te bu şekilde değildi. Cryptex'imizde sadece tek sıra halindeydi. Neleri peki tek sıra halinde yazacağız? Bakın şuradaki şifreli metin, bakın karmaşık harflerden oluşan şu kısmı hazırladığımız şeritlere tek tek yazmıştık. K, E, S, E bu şekilde uzun bir şeride bunların hepsini sırayla yazdığımızda, peki Cryptex nerede? Bakın dediğim gibi teneke meşrubat kutusu olur ya da tarif ettiği şekliyle A4 kağıt ile hazırlanabilirdi. Buna sardığımızda bakalım ne çıkmıştı. Scytale'de olduğu gibi tamamını kullanıp da böyle çevirerek okumuyoruz. Sadece bir yerde anlamlı ifade oluşmuştu. Bakın şurada saat 10.03 ifadesi oluşmuştu. Yani şifremiz 10.03. Hani bize saat soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti diyordu ya. Yani istediği şey 10.03. Harflerle 10.03 yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? Rakamlarla. Kurallarımız bu şekilde. Eğer rakam sayılı bir şey çıkarsa rakamlarla yazıyoruz. 10.03 şeklinde, yani 1003 şeklinde yazıp göndermek gerekiyordu. Tabii daha dikkatli böyle uyanık öğrencilerden ne gibi yorumlar geldi bakın. Mesela dediler ki saat ifadesini yakaladığımız bir kısım oldu. Şöyle biraz küçülteyim. Madem saat arıyoruz, saat kelimesini fark ettik dediler. Yani o karmaşık şeritte, şeridi hazırlamadan hatta şurada, bakın şurada 3. harfin S olduğu, 14. harfin A olduğu, sonrasında 25. harfin yine A, 36. harfin T olduğu fark edildiğinde dediler. Şerit hazırlamadan da bakın 3'te S var, 14. harf A, 25. harf A, 36. harf D. Bu saati yakalayınca dediler demek ki 11 11 ilerleyeceğimizi, 11 11 sayacağımızı fark ettik. 3'ten sonra artı 11 yapıp 14. harfi alıp tekrar artı 11 yapıp 25. harfi alıp tekrar artı 11 yapıp 36. harfi alıp saat ve benzer şekilde artı 11 artı 11 devam ettiğimizde 10.03'ü yakaladık diyen uyanık öğrencilerimiz de oldu tabii ki, süperdi. Bu şekilde Cryptex sorusu da çözülmüş oldu.
Evet sevgili çekirgeler, CryptoMath yarışmamızdaki Scytale sorularını da çözdüğümüze göre artık yeni şifreleme tekniğimize geçebiliriz. Sıradaki tekniğimiz Sezar şifreleme. Haydi bakalım.